Bir Kahve programından yine herkese merhabalar. Çok güzel güneşli bir günden size yine merhaba dedik Adana'da. <laughs> Konuğum İsmail Serdar Sayar, karikatür sanatçısı, veteriner hekim. Ben bugün daha çok karikatür sanatçılığı yönüyle kendisiyle sohbet edeceğim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Sizinle çok güzel sohbetimiz oldu ama sizi tanıdık, tanıştık. İzleyicilerimiz de sizi tanısınlar. Siz kendinizden bahseder misiniz?
Şimdi Özlem Hanım, ben Adanalıyım. Yani Adanalı olmanın bir özellik olduğunu düşünüyorum ve vurguluyorum her yerde. 1965 doğumluyum. Tepebağ Ortaokulu'nu bitirdim. Adana Erkek Lisesi mezunuyum. Bunları özellikle söylüyorum çünkü biz geniş bir camiye ve aileyiz bu anlamda. Bulunduğumuz yer eski Kız Lisesi burası biliyorsunuz. Benim de mahallem 500 metre gerideydi. Mestanzade Mahallesi. İnkılap İlkokulu'nda, yani Çarşamba'nın arkasındaki ilkokulda ilkokulu bitirdim. İlkokula gidebilmek için Mestanzade'den yürüyerek Kazancılar Çarşısı'nı geçerek her gün, o zaman servis falan ne gezer?
Yoktu.
O esnafları göre göre o bakır seslerini, lokumcuları, şekerlemecileri, ayakkabıcıları, o kokuları duya duya hamamın yanından, büyük saatin yanından geçerek hamamın yanından geçerdik. Küçücüyüz daha. 5 yaşında okula, 6 yaşında başlamışım okula. Yani düşünün, aileler ne kadar şeyimiz o zaman. Demek ki ne kadar güvenli bir şehirmiş Adana. O zamanlar düşünün. 6-7 yaşındaki çocuk kendi kendine arkadaşlarıyla birlikte okuluna gidiyor, geri geliyor falan. Şimdi mümkün değil.
Yani bu tamamen güven hissi oradan geliyor, değil mi?
Tabii.
Yani eskiden daha çok fazlaydı bu.
Tabii mahalle kültürü, tabii. Tabii mahalle kültürü vardı. Korurdu insanlar birbirini. Çocukları korurlardı. İnsanlar birbirini tanırlardı. Şimdi tabii apartmanda yaşayanlar, gençler, çocuklar mahalle kültürünün anlamını hiç bilemezler. Ancak 80'li diziler var şimdi çekiliyor.
Evet.
Oradan bakıyorlardır, yarım yamalak anlıyorlardır. Ama mahalle kültürü farklı bir kültürdür. Yani büyük bir aile gibidir mahalle.
Adana'nın kültüründen de bahsetmişken şimdi oradan yola çıkacağım. Adana'da birçok sanatçı yetişiyor. Siz de buna şahit olmuşsunuzdur zaten. Siz de onlardan bir tanesisiniz. Biraz önce saydınız, işte camisi dediniz, hamamı dediniz, Adana'nın tarihinden bahsettiniz. Acaba hani bunlardan da esinlenerek mi Adana'da sanatçı çıkıyor ya da nasıl oluyor? Bize bahseder misiniz?
Evet, yani bu gerçekten doğru bir tespit. Birçok insanın yaptığı bir tespittir. Adana sanatçı yönünden verimli bir şehir. Zaten verimli topraklar üzerine kurulmuş bir şehirdir Çukurova. Bir tek toprak zenginliği değil, kültürel zenginliği de fazlaca var. Ben şeye yoruyorum onu. Yani Yani Adana kültürü nasıl söyleyeyim size? Ben sohbetimizde de bahsettim. Benim yaşadığım mahalle çocukken çıkmaz bir sokaktı. Mestanzade Camii'nin arkasında. Eski Adana'yı bilenler bilir. Şimdi metro geçiyor üzerinde.
Evet.
Orada mesela oturduğumuz yerde mesela Kürt kökenli aileler vardı. Ben onların Kürt olduğunu bilmezdim. Arap kökenli aileler vardı. Arap olduklarını bilmezdim. Biz Türk kökenliyiz. Bir tarafımızda Selanik muhaciri. Ben Selanik muhaciri olduğumu bilmezdim. Kimin ne olduğuyla ilgilenilmezdi o zamanlar. Irkının, şeyinin. İnsan ve komşu olarak bakılırdı ve son derecede güvenliydi. Şimdi o dönemden bu döneme tabii çok şey değişti Türkiye'de.
Bugünlerde daha mı çok hatırlatılıyor?
Özellikle gıdıklanıyor. Yani ben onu bir tabii sanatçı gözüyle algılıyorum. İlk benim dikkatimi çeken, tabii soru şu anda çok farklı yerlere geliyor da, işte bu yüzden çıkıyor çok sanatçı Adana'da. Çeşitliliğin içerisinde birlik vardı. Yani farklılıklar güzellikti Adana'da. Çeşitlilik güzellikti. Ayrımcılık sebebi değildi. Ben bu sorunuza, ilk sorunuza cevap vereyim.
Hı hı.
Bir de Adana'nın en büyük özelliği, ben şimdi Adana'da 9 sene şeyde yaşadım. Eski vilayette. Daha sonra Sular'da büyüdüm.
Evet.
Atatürk Caddesi'nde büyüdüm. Her iki kültürü de, yani 15-16 yaşına kadar her iki kültürü de gördüm. Yani sosyal ekonomik farklılığı, daha doğrusu farklılık kelimesi kifayetsiz, uçurumu gözlemledim. Şimdi bunu herkes gözlemleyebilir. Demin de bahsettim. Adam Güney Mahallesi'nde oturuyordur. Bir Şahin satın alır. Gazipaşa Bulvarı'nda lastiklerini öttürerek gider. Öyle tatmin olur. Ben öyle tatmin olmadım. Beni rahatsız etti bu. Yani sanatçı olmam, karikatürist olmam, bu bana çelişki gibi gelen bu sosyal farklılıklar, ekonomik uçurumlar, kültürel uçurumlar beni çok rahatsız etti ve bunları dile getirmek için çizdim. Ben çizer oldum. Diğer sanatçılar yazarlık yaptılar, sinema sanatçılığı yaptılar, şair söylediler. Bence bu uçurumun çok yakın olması, yani belki birçok şehirde böyledir ama Adana'da bu 1,5 kilometre içerisinde gerçekleşen bir sosyoekonomik farklılık.
Sizinle sohbetimiz esnasında da çok güzel örnekler vererek anlattınız. Hani şey dediniz mesela, ben kendi oturduğum semtten atıyorum bir adamın gözünü bağlasan, sulara götürüp orada açsan, ona değinir misiniz?
Evet. Evet. Şimdi onu ben tabii 15-16 yaşındayken düşünüyordum. Şimdi diyordum ki birine gözünü bağlayayım ben eski mahallelerde oturanın. İşte Mestanzade, Hürriyet. O zaman Hürriyet Mahallesi oralar genişti.
Gözünü bağlayalım. Sulara bırakalım adamı. Gözünü açsın ama hayatında ilk defa Sular Center'ı görsün. Atatürk Parkı'nı, işte o şeyleri. Şunu düşünür sanırım. Ben hangi ülkeye geldim? Ya bu kadar ekonomik ve görsel farklılık olamazdı. Ve bu sadece 1-1,5 kilometre, bilemedim 2 kilometre içerisinde olan bir şey. Bu bende yani fırtınalar oluşturuyordu kafamda. Yani anlayamıyordum o çocuk yaşında, 13-14 yaşındayım, 15 yaşındayım. Beni rahatsız ediyordu. Kelimelerle ifade edemiyordum. Kelime dağarcığım ne olacak? Çizmeye heves ettim. Çizmeye başladım.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi bir şair dediniz. Şiir yazarak kendini anlatır, ifade eder.
İfade eder tabii.
Ben çizimlerimle daha çok anlattım dediniz.
Evet.
Çizimlerinizin çoğu mesajlar mı veriyordu ya da kendi duygularınızı mı yansıtıyordunuz?
Ya zaten şudur yani benim için öyle diyeyim. Bir genelleme değildir. Benim için çizmek ya bir ifade biçimi aslında. Yani mesaj kelimesini daha iyi vurguladığım için bahsediyorsunuz. Bir mesaj verme. Ha, öyle bir derdim de yok. Yani ille mesaj versin değil ama bir durumu görsel olarak anlatma kaygım var. Çünkü çok iyi konuşamadığımı düşünüyorum. Çok iyi yazamadığımı düşünüyorum. Ama iyi çizdiğimi, iyi çizebileceğimi, daha etkili olabileceğini düşündüm. Ve 13 yaşından beri çizme çabalarım var. Yaşım da 50'leri geçti artık ve hala çiziyorum.
Maşallah genç görünüyorsunuz ve ayrıca güzel de anlatıyorsunuz, güzel ifade ediyorsunuz.
Teşekkür ederim. Yani 40'ından sonra da gelişti.
<laughs>
Yani konuşma da gelişti. Tabii makale de yazıyorum şu anda. Kendi mesleğimle ilgili. Farklı konularda da internette makalelerim var yazdığım. Ciddi dergilerde de kullanılıyor, bilimsel içerikli dergilerde. Bu tabii zamanla gelişen bir şey ama çıkış noktam ben görsel olarak iyi algılayan bir insanım. Yani duyarak değil de görerek algılıyorum ve görerek anlatma. Ya bu bir tercih meselesi mi diyeyim? Ya benim genlerimde belki de var. Benim tercih ettiğim bir şey değil bu. Ben böyleyim.
Yaratılışınızda var.
Aynen öyle. Ben böyleyim. Yani kim oturur şiir yazar, ifade eder kendini. Kimi roman yazar. Ben yazmak yerine çizmek daha benim için kolay, iyi.
Uzun uzun konuşacağız onları. <laughs> Karikatürlerinizden uzun uzun bahsedeceğiz.